Merhabalar, ben Profesör Doktor Sercan Ulusoy, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanıyım. Sizlere kısaca anabilim dalımız ve kliniğimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. İsterseniz öncelikle enfeksiyon hastalıkları hakkında kısa bir bilgi vereyim. Enfeksiyon hastalıkları, bakteriler, virüsler, parazitler, mantarlar gibi mikroplarla oluşan hastalıklardır. Bunlar çok basit bir nezleden tutun da son derece ölümcül olabilen menenjit, tetanos, kuduz gibi hastalıklara kadar değişen bir hastalık spektrumuna sahip. Biz hem yatan hastalara hem de ayaktan hastalara hizmet veriyoruz. E, ciddi enfeksiyonu olan hastaların ayaktan tedavileri mümkün olmadığı için bunları kliniğimizde yatırıyoruz. Yaklaşık otuz üç tane yatağımız var. Bu yatak sayısıyla Türkiye'nin en büyük enfeksiyon hastalıkları kliniği olduğumuzu söyleyebilirim. Ee, onun dışında ayaktan hastalara hizmet veriyoruz. Ee, genel enfeksiyon hastalıkları polikliniğimizin dışında özel hasta gruplarına hizmet vermek üzere kronik hepatit polikliniğimiz, AIDS polikliniğimiz ve erişkin aşılama polikliniğimiz de mevcut. Hastalarımız internet üzerinden randevu alarak ayakta muayeneye gelebiliyorlar. Ee, bütün bu hasta bakım işlemleri dışında üniversite hastanesi olmamız nedeniyle eğitim hizmetleri de vermekteyiz. Hem asistan eğitimi hem de öğrenci eğitimi işlerimiz arasında. Kısaca ana bilim dalımızın kadrosu hakkında da bilgi vereyim. Tümü profesör olmak üzere yedi tane öğretim üyesi arkadaşımız var. iki tane uzman, yedi tane de asistan arkadaşımız hizmet vermekte. Ayrıca deneyimli hemşirelerimiz ve sağlık personelimizle hizmetimize devam etmekteyiz. Herkese sağlıklı ve enfeksiyonsuz günler diliyorum.